PAMUKKALE Belediyesi tarafından başlatılan ilçenin 6 mahallesindeki kapalı pazar yerleri birer birer tamamlanıyor sevgili seyirciler. Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki, ilçemizde yaşayan vatandaşlarımızın sosyal yaşamlarını kolaylaştırmak adına her mahallemizin ihtiyacına göre projelerimizi hayata geçirmeye devam ediyoruz dedi.
Pamukkale Belediyesi tarafından 2020 yılının ikinci yarısında mahallelerin ihtiyaçlarına göre başlattığı kapalı pazar yeri atağı kapsamında Belenardıç Kapalı Pazar Yeri tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunulmuştu. Yapılan çalışmalarla Karakurt Kapalı Pazar Yeri de tamamlandı. 760 metrekarelik alan içerisinde yapılan kapalı pazar yerinde 50 metrekarelik ile 20 metrekarelik 2 adet dükkan, 2 adet tuvalet, park bulunuyor. Park alanı içerisine çocuk oyun grubu ve fitness aletleri konularak mahalle sakinlerinin günlük yaşamlarına nefes alabilecekleri de bir alan oluşturuldu. Çevre peyzaj düzenlemesiyle de dikkat çeken Karakurt Kapalı Pazar yerinin çevre düzenlemesinde tamamen belediye serasında yetiştirilen ve su tasarrufu sağlamak için az su isteyen bitki ve çiçek ekimi yapıldı. Karakurt Mahalle Muhtarı Kadir Kıvrak, mahalle olarak en önemli eksikliklerinin pazar yeri olduğunu ifade etti. Pazar yeriyle birlikte park alanı da yapıldı. Başkanımız Avni Örki bizlere verdiği sözü yerine getirdi. Pazar yerini ayağımıza getirdiği için başkanımıza çok teşekkür ederiz diye konuştu.
Karakurt Mahallesi olarak pazar yeri eksiğimiz vardı. Bu eksiğimizi başkanımıza ilettik. Başkanımız bu eksiğimizi kısa sürede yerine getirip mahallemizi çok güzel pazar yeri ve sosyal tesis kazandırdı. Daha önce mahalle sakinlerimiz pazar ihtiyaçlarını şehir merkezinde yapıyorlardı. Karakurt Mahallesi olarak şehir merkezine çok uzak olduğumuz için vatandaşlarımız pazar alışverişi konusunda çok zorluk çekiyorlardı. Bu pazar vesilesiyle vatandaşlarımız artık bu güzel pazar yerinde alışveriş yapacaklar. Bu hizmetlerinden dolayı mahallem adına Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki'ye çok teşekkür ederim.
6 mahalleye 5 kapalı pazar yeri, bir de kapalı pazar yeri ve sosyal tesis sözü veren Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki, mahallelerimizde vatandaşlarımızın hem pazar alışverişlerini yapabileceği hem de düğün, mevlid ve benzeri organizasyonlarda kullanılabileceği şekilde planlanan tesislerimizin şimdiden hayırlı olmasını dilerim dedi.